Dünyanın birçok bölgesinde zulüm altında inleyen nice mazlum topluluklar var ki, onların yaşadığı sıkıntıları, maruz kaldıkları kötü muameleleri ve yaşadıkları haksızlıkları anlamak, anlatmak, hissederek en içten yaşamak, onların dertleriyle dertlenmek ve onlara şifa olmak için çabalamak, Müslüman olabilmenin, hatta insan olabilmenin bir gereğiyken, maalesef günümüzde çoğu refah içinde olan toplumlar, empati özelliğini kaybedip, insan olmanın en önemli kuralını çoktan unuttukları için şu an bu görevi yerine getiremiyorlar. İnsan sadece et ve kemikten ibaret hale gelince, vicdan ve ruh insana çok uzak bir yerden bakıyor, yanımıza yaklaşmıyordu bile. Bir beden vardı ama vücut yoktu. Vücut olmayınca vicdan da olmuyordu. Bencil ve haz peşinde koşan toplumlarda maalesef vücutlar vicdana gelemiyordu artık. Tıpkı bulutlardan yağmurun bardaktan boşanırcasına yağması ama yeryüzünün buna rağmen ıslanamaması gibi. Yeryüzünü ıslatanın su değil, rahmet olduğu çoktan unutuldu. Bu yüzden dünyaya rahmet yerine su yağıyor. Ama ne dünya ne de yürekler bir türlü ıslanamıyordu. yirmi birinci yüzyılda toplumlara dayatılan bireysel hayat tarzının ve her şeyden haz almanın peşinde koş telkininin kıskacındaki insan, mazlumların haline nasibi varsa sadece televizyonda çıkan haberlerde üzülebiliyordu.
O da en fazla bir iki dakika. Çünkü zulümle ilgili haberlerin ardından spor veya magazin haberleri geliyor, maç sonuçlarını ve dedikodu haberlerini mazlumların haliyle dertlenmeye tercih ederek unutur hale geliyordu insan. Günümüz gençleri evlenmek için özel kartlar bastırıp özel mekanlar tuttuktan sonra söz nişan alışverişleri yapıp bir iki sene evlilik hazırlıkları yaparken, Arakan'da Müslüman olmanın anlamı evlenmek isteyen hem kızın hem de erkeğin junta yönetimindeki zalim Budist devlete yüklü miktarda vergi ödeyip izin alması gerektiği, izin için iki üç yıl beklemek zorunda olduğu, vergiyi ödeyip senelerce bekleseler bile bazen izin verilmediği, aslında bu uygulamanın Budist devletin Müslüman nüfusu azaltma politikasının bir parçası olduğu evimizdeki hiçbir sözlükte yazmıyordu. Bu kadar zulme dayanamayan Müslümanların tek kurtuluşu, gece yarısı Naf Nehri'ni kayıklarla geçerek Bangladeş'teki mülteci kamplarına kaçmaktı. Tabii kayıklarda yer bulup boğulmaktan kurtulabilirlerse. Lakin Bangladeş'teki kamplara kaçan Arakanlı mülteci sayısı beş yüz binden fazla ve bu sayı her geçen gün artmaktaydı. Kendi halkının yoksulluğu had safhada olan Bangladeş devleti ise kaçan Arakanlı mültecileri artık kabul etmek istemiyordu. Bangladeş, her şeyini geride bırakarak kaçak olarak ülkesine giren yüz binlerce Arakanlı mülteciyi engellemeye çalışınca ortaya çok büyük bir insani kriz çıkmıştı. Derme çatma, küçücük kulübelerde bir sürü insan bir arada hayata tutunmaya çalışırken, temiz su, barınacak bir yer ve sağlık hizmeti bulmayı hayallerinde bile göremeyen Arakanlı mülteciler için her ay Ramazan ayıydı. Ramazan ayı denilince Arakanlı mültecilerin aklına ne sahur geliyordu ne de iftar. Akla gelen tek şey sadece açlıktı. Arakan'da Müslüman olmanın daha birçok anlamı varken, evimizdeki sözlüklerde hiçbir karşılığının olmaması biraz garip değil miydi? Sözlüklerimiz daha fazla anlamını yitirip içi boşalmadan, en azından unutmak kelimesinin karşılığına Arakan'da Müslüman olmak yazıp tekrar tekrar okuyalım. Şu ana kadar unuttuk. Bari daha fazla unutmayalım.
Sefa gel gel biraz kafan gibi.
Sefa gel gel biraz kafan gibi.
Arar হাজার মখলুকাত ফায়দা করছে হেডে ভিতরে ইনসান বলো হয়ে ইনসান করা ভিতরে যে আর আর তো জানোয়ার দেখি গেছে, জানোয়ারের কি মতো আর কি নাই। ও আল্লাহ, বেশি মুসিবত আর ওরে বেশি মুসিবত আর কেন তোমার তোমার দয়া করো। আর মুসলমান হনক খানা হন হন মুলুকত হন দেশত মার কাছে আর দো আর বেশি বেশি অশান্তি মাঝে আর মাই জোয়ান জোয়ান মেরা হয়নি লগিয়ে গই দে হচ্ছে হচ্ছে হয়নি লজার গই দে হড় লজার গো আধা হরি না করে এক গাতার মাঝে কুড়ি জন পঞ্চাশ জন দুশো জন হেন দে দে কি অশান্তি পড়ে গিয়ে বাদে কলো আল্লাহ কি করতাম। আর আল্লাহ কেন ভাই দুগুণ মুসলমানের রাজ্য আছে দে হন মুসলমান মাতো জানে দে আর আল্লাহ হ্যাঁ আর আর আছে আর সলফান নাই, হ্যাঁ খাই খাইবার চিজ নাই।
রোজা দিতে না দে, আর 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 চলবাত নবিতে আর আর আম করতে না দে, ওরস করতে না দে, আর নিউলি গুলি না পারি, আর আর ঘুম যাইতে না দে, সগর সগর ঘুম দিতে না দে, বেড়ারে বাদ দিতে না দে, আর দেশের মাঝে তাই না পারি দিয়ে না পারি আর Baba ekolo তো অনেকে তো আড়ালা পেন্না পুরো দেন দিলে করে আর অত্যাচার করে দে।
নাম কি? নাম কি?
নাম আমি দাদু।
Fuan okkol zora goru zora zora di গেল। এন্ডিলা জুলুম আল্লাহ ডাকি নদের রোজা ধরতে নদের নামাজ পড়তে নদের নামাজ পড়লে দুই লাখ চার লাখ আট লাখ ধরে লওয়ার টিয়া আল্লাহ ডাকি আল্লাহ টাইম নদতে মুসলমানের একুশশো বছর হইতে খতম করে গেলে বলে একুশশো বছর হইলে নকশা তুলি দেখাইব বলে মুসলমানের বলে খালের মাছ না থাকবো।
কথা অনেকটু বয়ন।